Efendim şimdi ekranlara eşi benzeri olmayan bir okulu getireceğiz. Öğrencilerin tamamı okurken çalışmaya başlayıp para kazanıyor. Ayrıca burs da alıyorlar. Mezunlarına iş teklifleri yağıyor. Manisa Celal Bayar Üniversitesi Tütün Eksperliği Yüksekokulu dünyada bu alanda eğitim veren tek okul olma özelliğini taşıyor.
Ekiyor, düzenli olarak suluyorlar. Ürünlerin büyüme sürecinin her aşamasını inceliyorlar. Burası Manisa Celal Bayar Üniversitesi'ne bağlı Akhisar Tütün Eksperliği Yüksekokulu. 4 yıllık eğitim veren okulun benzeri yok.
Bunun iyonlaşma tepkimesi bu şekildedir.
Alanında dünyada tek olan, Türkiye'de değil dünyada tek olan bir yüksekokul. Tütün Teknolojisi Mühendisliği unvanıyla mezun oluyorlar. Dolayısıyla bu şekilde bu ünvanla mezun veren dünyada başka bir okul söz konusu değil.
Okulda talep eden her öğrenciye özel burs veriliyor. Burslar mezun iş insanları tarafından karşılanıyor. Okulun en önemli özelliklerinden biri de iş garantili olması.
Onun için ben de seçtim. İş imkanı çok yüksek olduğu için ulusal ve uluslararası bir iş. O yüzden bu bölümü seçmek istedim.
Dördüncü sınıf öğrencisiyim. Hatta ben şu anda staj da yapıyorum. Çalışma hayatına atıldım.
Atıyoruz sonra. Ben daha birinci sınıfta olmama rağmen şirketler şu anda çalışın diyorlar.
Mezun olan öğrencilerimizi bırakın, öğrencilerimiz daha öğrenimlerine devam ederken, okulda öğretim hayatlarına devam ederken iş bulabiliyorlar. İstihdam noktasında biz problem yaşamıyoruz. Aksine bu anlamda sektörün ihtiyacını karşılayamıyoruz. Sektörden olan talepler çok daha fazla.
Akhisar Tütün Eksperliği Yüksekokulu mezunları arasında dünyanın sayılı firmalarında yöneticilik ve üretim mühendisliği yapanlar da bulunuyor.
Ağrı'da Okulum Beni Bekler